Merhaba arkadaşlar. Nihayet bir eşit ağırlık başarı hikayesiyle beraberiz. Sevgili İbrahim Keleş konuğumuz. İbrahim hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
İbrahim Koç Üniversitesi Ekonomi bölümüne %100 burslu olarak 2020 sonucuyla yerleşti. Ben hemen netlerini sizinle paylaşayım arkadaşımızın. TYT'de 34'e 6 Türkçe, 17'ye 3 sosyal, 36'ya 3 matematik, 18'e 2 fen yapmış arkadaşımız. 101,5 TYT neti var. AYT'de edebiyatı fullemiş. 24'e 0. Tarih 9'a 1, coğrafya 6'ya 0, matematiği de fullemiş. Yani matematik ve edebiyatı fullemiş bir striker'la karşı karşıyayız sevgili arkadaşlar. 78-75'te AYT neti var arkadaşımızın. OBP 95. Bu OBP ve netlerle arkadaşımız Hamda 94, yerleştirmede de 67. olarak Koç Üniversitesi İktisat bölümüne %100 burslu olarak yerleşmeyi başarmış. İbrahim tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Gerçekten çok güzel bir sonuç var. Şunu da söyleyeyim. Arkadaşımız 9 ve 10. sınıfı Uşak Fen Lisesi'nde okuduktan sonra eşit ağırlık bölümünü seçebilmek için Uşak'ta bir özel okula, Uşak Kanyon Koleji'ne geçiyor. 11 ve 12. sınıfı orada tamamlıyor. Yani o bir eşit ağırlıkçı. Sayısaldan eşit ağırlığa geçen bir öğrenci değil. Hatta bu aşkla okul değiştiren bir arkadaşımız. Sevgili İbrahim, öncelikle şunu öğrenmek istiyorum. Şimdi seni okul değiştirmeye kadar iten hedef eşit ağırlıkta başarılı olacağını düşünmen miydi? Yoksa hani bir bölüm, bir üniversite hayalin mi vardı?
Ya bir bölüm veya üniversite hayalim net olarak yoktu. Aslında eşit ağırlık bölümlerine yakındım. Yani siyasal bilimler olabilir, uluslararası ilişkiler olabilir ya da herhangi bir ekonomiyle alakalı bölüm. Bunların hepsine yakındım aslında. Çocukluğumdan beri bu bölümlere ilgi duyuyordum hep. Ve sayısal bölümlere de ilgi duymuyordum direkt. TEOG sonucunda da sonucumuz iyi geldiğinde ne yapacağız? Şehir dışına gidemedik falan böyle oldu. Öyle olunca da Uşak Fen Lisesi'ne gittim ama fen derslerine hiç ilgim yoktu yani. Ne derslere girmek istiyordum, ne sınavlara çalışmak istiyordum. Benim için iyi geçmiyordu aslında. OBP'min biraz daha düşük olmasının sebebi bu. 9-10'daki düşük OBP'yi 11-12'de toparladık yani.
Hı hı.
Böyle bir süreç geçti benim için. O yüzden de 11-12. sınıfta farklı bir okula geçip oradan eşit ağırlık olarak devam ettim.
Peki fen derslerine ilgim yoktu diyorsun ama 18'e 2 fen yapmışsın İbrahim. Yani bu eşit ağırlıkta gerçekten üst düzey derece isteyen arkadaşlarımız için çok önemli fen netleri. Öncelikle bunu sormak istiyorum. Bu fen derslerini nasıl hallettin, nasıl çalıştın? Yani ne zaman çalışmaya başladın? Bunu bir bize anlatır mısın?
11. sınıfta işte geçtiğim özel okulda TYT denemeleri yapmaya başladılar işte. İlk dönemin en başından itibaren yapılmaya başlandı. Ve ilk denememde galiba 3 ya da 5 netim, 3-5 arasında bir netim vardı fenden. Dönem içinde ya öne geçmek için gerektiğinin farkına vardım fen netlerinin. Bundan dolayı ara ara bakabiliyordum ama sadece. Sonuçta edebiyatım çok eksik. Fen lisesinde çalışmadım sonuçta 9-10 edebiyatına hiç.
Evet.
AYT'de çıkacak yine aynı konular. Edebiyatım eksik, tarihim iyi değil, matematiğim bayağı kötü.
Bunların hepsine çalışmam gerekiyordu bir yandan. Bunlara çalışırken bir yandan da fene bakmaya çalışırken çok az bakabiliyordum ama. Yaz olunca boş zamanım vardı. Ya tüm boş zamanımı ders çalışarak değerlendirme hedefindeydim ben zaten. Fizikten özel ders aldım ve kimyadan da özel ders aldım yazın. Yazın bitirdik ama kimya birazcık daha döneme sarktı ama sonuçlandı yani. İkisinden özel ders alarak tamamladım. Biyolojiden de Funda Hoca var. Fundamental diye okunuyor aslında. Onun kanalı var. Ondan not ala ala defter oluşturdum. Onun kaynağını bitirdim. Böyle biyoloji halletmiştim. Ama sene içinde 12. sınıfta bana çok zaman kaybına mal oldu sene başında bitirmem. Çünkü unutuyordum durmadan fen derslerini. Sonuçta bir yandan edebiyat, tarih, coğrafya gibi çok sözel dersleri durmadan ezberlemeye çalışıyordum. Onun yanında TYT Fen'de de sonuçta çok ezber bölümler var. Yani bir yandan bunları da tekrar etmeye çalışırken çok zaman kaybediyordum. 8 saat. Ortalama 8 saat harcamışımdır yani haftalık.
Anladım. Peki İbrahim, 11. sınıfa başladığında ilk denemeni hatırlıyor musun? TYT denemeni kaç net yapmıştın?
Hatırlıyorum. 52-25 olabilir. 52-53 arasında bir şeydi galiba.
52-25. Peki 11. sınıfta hani 11. sınıf diyorsun ki yani matematiğim de çok iyi değildi. Ne yaptın?
3-4'tü matematik netim yani.
Yani 11. sınıfta TYT çalıştın mı sen? Yoksa 11. sınıf derslerine mi asıldın?
Çalıştım. 11. sınıfta nasıl? Ya 11. sınıfın zaten tüm derslerine asıldım. Çünkü istediğim bölüm eşit ağırlıktı ve direkt onu görüyordum artık yani. Seve seve çalışıyordum direkt. Ama TYT'm 52 gelince dedim tamam AYT yapacağım ama TYT'm bayağı kötü benim yani. Matematik yapamıyorum, fen yapamıyorum. Sadece Türkçe ve sosyalden gelen klasik bir eşit ağırlıkçı şeklinde devam ediyordum yani.
Anladım. Peki İbrahim.
O yüzden matematik çalışmaya başladım ve fene yani. Dinliyorum hocam.
Şimdi şunu soracağım. Şimdi 11. sınıfta çalışmaya başladın ama 11. sınıfta sen hani TYT, AYT artık bilinçli bir şekilde yani iyi bir derece yapmak için çalışmaya başladın. Mesela matematiği TYT, AYT nasıl halledileceğini pek çok başarı hikayesinde sayısalcı arkadaşların anlatıyor. Ama mesela sosyali ve edebiyatı sen nasıl çalıştın? Ne zaman çalışmaya başladın tam olarak? Özel bir şey yaptın mı? Onları öğrenmek istiyorum.
Bizim edebiyat derslerimiz şöyle geçiyordu. Öğretmenimiz genel olarak bize not dağıtıyordu. Üzerine biraz çalışıp ya soru çözüyorduk. Tamam, burası klasik zaten. Devamında ya oyunlaştırıcı şekilde değil de bilgi yarışması yapıyorduk biz. İddialı, değişiyordu iddialar. Ortaya büyük iddialar da sunuldu oluyordu. Ya sırf o yarışmaya çalışmak için çok fazla çalışıyordu tüm sınıf yani bizim artık. Ve çok rekabetli şekilde geçiyordu.
Ne kadar güzel.
Onun için böyle saatler bir gün oturup 6 saat çalışılıyordu ya da değişik şekilde böyle 11. sınıftan itibaren bu kadar edebiyat çalışmaya alışmıştım ben aslında. Ya çok fazla tekrar ediyordum ama ben edebiyatı. Oturup durmadan konu okuyordum. Konular bittiğinde artık Ya zaten çok kere okumuş oluyorum. Sıkılmamak için artık kitap bitiriyorum ama bitirdiğim kitap sayısı da çok fazla. Yani 15 tane edebiyat kitabı bitirmişimdir ben. Sırf tekrar yerine artık soru çözeyim ben biraz diye.
Artık her şeyi biliyordum diyorsun.
Sosyalde <laughs> evet her şeyi biliyorduk artık.
Anladım, çok
Tarihte şöyle yapabilirler. Nedensellik ilkesi tüm tarihte çok önemli. Yani tarihin tüm konularında. Nedensellik ilkesini kavradıkları sürece konular arasındaki kronolojik sıralarını direkt takır takır sayabilirler. Her şeyi direkt açıklayabilirler yani. Çok iyi tarih bilgisine sahip olabilirler. Bunu kavraya kavraya konuları detaylı şekilde okuyarak devamları soru çözerek tarihi de halledebilirler. Ya 11-12 coğrafyası çok zor değil aslında bence. Son olarak coğrafya kaldı şu an. 11 coğrafyasına ben bayağı iyi çalıştım. 12'de doğru dürüst çalışmadım yani coğrafya. Çünkü ya sözel, ya hepsi sözel ama daha basit bir sözeldi. Yani yoruma dayalı bir sözeldi. 11 coğrafyasını hallettikten sonra 12'ye biraz bakmaları yeterli bence arkadaşlarım.
anladım. Peki abi eşit ağırlıkta şimdi herkes edebiyat çalışıyor. Mesela ben bu kadar güzel edebiyat çalışan seni gördüm. Tabii. Ya sonuçta ortada zaten hani 24'e 0. Yani fulllemişsin edebiyatı. Tarihte bir yanlış. Coğrafya full. Ve matematik de full. Yani ayt matematik. Yani TYT'de de 36'ya 3 yapmışsın. Bir eşit ağırlık öğrencisinin matematiğe ayırdığı zamanla edebiyat sosyal kısmına ayırdığı zamanı karşılaştırdığımızda nasıl? Yani bu yarı yarıya mı olmalı? Yoksa insan kendi eksiğine biraz zaman mı ayırmalı? Ya da senin gibi düzenli çalışan 11. sınıfın başında bu işe başlamış bir öğrenci için ne önerirsin matematik ve edebiyat sosyali eş zamanlı götürmek için?
Ya 11'den itibaren çalışacaklarsa zaten sözelleri bence rahatça okuya okuya halledecekler zaten. O yüzden matematiğe kesinlikle daha çok ağırlık vermeliler. Ya ben 12'de de zaten matematiğe daha çok ağırlık verdim. %60'a 40 oranında falan gidiyormuştur yani benim hemen hemen. O yüzden bence matematiğe ağırlık vermeleri lazım. Tabii kendi eksiklerini kendileri biliyorlar. Ona göre de hareket edebilirler. Ama önerim matematik benim.
Anladım. Peki böyle üst düzey derece yapacağını ilk ne zaman anladın? Yani netlerin ne zaman hani böyle gerçekten iyi gelmeye başladı? Onu hatırlıyor musun? Ya da hangi olayla buna şahit oldun?
Ya 11'in başında ben kötü olmama rağmen yani netlerim iyi olmadığı halde 5000 yapmak istiyordum. Yani hedefim eşit ağırlığa geçtiğimde 5000 yaparım. Herhangi bir siyasal bilimlere giderim diye düşünüyordum. 11'in ortasında işte netlerim yükselmeye başladı böyle. Çalıştıkça oluyor. Bunun farkına varmaya başladıkça ya dedim madem 2000-3000 yapalım, Boğaziçi'ne gidelim, Galatasaray'a gidelim, daha güzel yerler var falan böyle bu haldeydim. Sonra yaza geldiğimizde artık ya arada bir TYT'lerim 80 geliyordu falan eşit ağırlıkçı için 11. sınıfken çok iyi bence bu yani yaza geçtiğimizde.
Bence de çok.
Dedim artık madem ilk bine girelim, Koç'a gidelim. Yaz içindeki çalışmalarımla ben artık ilk yüze kesin gireceğim diyordum yazın. Gülüyorlardı arkadaşlarım ya da öğretmenlerimden gülenler vardı ama ilk yüze gireceğim diyordum yazdan itibaren.
Gülüyorlar mıydı cidden?
<laughs> Evet.
Peki sınavdan sonra ne oldu?
Ya <laughs>
Dedim mi siz bana gülüyordunuz. Tabii onlar hani yok yani gülüyor ama yani şöyle gülüyorlardır. Ya inşallah falan. Tabii yani Cem Yılmaz yapıyor ya hani inşallah. Ya yani şey mi hani ilk yüz çok mu uçuk geliyordu onlara? Etrafta hiç yok muydu? Görmemişler miydi? O yüzden mi böyle bakıyorlardı?
çok fazla görülmüyor Uşak'ta aslında yani.
Yani bence de ilk yüzde.
Çok fazla çıkmıyor. Ya sayısaldan çıkıyor her sene kesin. Uşak Fen'den çıkarıyorlar kesin. Bazen bir, bazen iki çıkıyor ama eşit ağırlıktan çıkmıyor yani. Bu sene bir arkadaşımız daha ilk yüzde girdi Uşak'tan. O sözelde de 10. olmuştu galiba.
Maşallah. Maşallah.
Uşak Fen neydi o da?
Bu arada İbrahim sınav erken bitiriyor arkadaşlar AYT'de. Diyor ki biraz da sözel yapayım. Oturuyor sözel de çözüyor. Tarih 2'den 10'a 0 yapıyor. Coğrafya 2'den 10'a 1 yapıyor. Felsefede bir doğru bir yanlışı var. Din kültürü, ahlak bilgisi, felsefe kısmında da 5'e 0 yapıyor arkadaşımız. Ya bu netlerle de sözelde Hamda 325, yerleştirmede 193. olmuş. Yani biraz daha kassa sözelde de ilk 100 olabilirmiş ama hani sözelden herhangi bir iddiası yok. Onu söylüyor. Onu bir anlatır mısın? Sınav anını yani ne zaman çok çabuk bitirdiğini falan söylüyorsun. Bir arkadaşlarım da duysun istiyorum.
Ya ben çok fazla AYT denemesi çözmüştüm zaten artık pandemi sürecinde. Bundan dolayı da çok hızlı bitiriyordum. Matematiğim de hızlı bitiyordu. Zaten sözelim bir dakikada 7 soru çözdüğüm oluyordu benim mesela edebiyatta. Ezberliyorum çünkü. Kelime gördüğüm anda soru çıkıyor. Bundan dolayı çok hızlı bitirdim edebiyatı. Yani iki boşum vardı ama geri döndüğümde baktım onlara zaten. Sonra matematiğe geçtim. Matematikte çok kolay çıkıyor sorular yani. Beklediğimden kolay düzeydeydi. Aslında sorular kolay değil bu arada. Bence yani o kadar kolay değildi ama beklediğimden aşağıda olduğu için rahat rahat ilerleyebildim kolayca. Ve bitirdim hemen matematiği. Kaç dakika ayırdım hatırlamıyorum şu an ama rahatça bitti. Sonra edebiyattaki ve tarihteki sorulara falan baktım işte boşlarıma. Orayı bitirdikten sonra matematiği kontrol ettim. İkinci kontrolde yine hata görmüyorum kendimde hiç yani. Eminim tüm sorulardan. Üçüncü kere hadi kesin doğru olsun artık dedim. Üçüncü kere kontrol ettim. Baktım bir saatten fazla süre var galiba. Bir saat ya da bir saatten biraz fazla. Dedim madem ne yapayım? <laughs> Eğleneyim madem sözel çözerek dedim yani sınav anında.
Maşallah. Yani nasıl bir striker'la karşı karşıya olduğumuzu anlayın arkadaşlar.
Öyle oldu.
Adam bir dakikada 7 soru çözebiliyormuş edebiyattan. Yani bir de bunlar doğru çıkıyor. Öyle de bir şey var. Matematiği 3 kere kontrol ediyor. Edebiyatı kontrol ediyor. Sosyali kontrol ediyor. Hala bir saat zamanı var. Vallahi yürekten kutluyorum İbrahim. Hani gerçekten
Biyolojiden de sizin için bir soru çözdüm hocam.
nasıl?
Biyolojiden de sizin için bir soru çözdüm.
Kardeşimsin benim. <laughs> Ona bakmadım. Ona da bakacağım. Doğru çıkmıştır o da.
<laughs> Doğru çıktı.
Ya benim için soru çözmek yani ne bileyim. Vallahi çok sevindim bunu duyduğuma. Şimdi İbrahim, Şunu soracağım. Pandemi dönemi. Şimdi normal mesela bir günün pandemiye kadar nasıl geçiyordu? Günlük rutinin neydi yani? İşte okuldan çıkıyordun, dershaneye gidiyor muydun? Eve kaçta geliyordun? Kaç saat çalışıyordun? Masanda geçirdiğin zaman neydi? Pandemiye kadar olanı ve pandemi dönemindeki olayları senden bir dinlemek istiyorum.
Ben dershaneye gitmiyordum. Sadece matematikten özel ders alıyordum. Yani fen dersleri yazın bittiği için o ilk ayı falan saymıyorum. Yani kimya uzamıştı biraz. Sadece matematikten özel ders alıyordum. Yani okulumuzda ya derece grubu adında bir topluluk gibi bir şey vardı. Yani 5-6 kişiydik. Hepsi sayısalcıydı. Okuldan 4 gibi çıkıyordum galiba. 3.54 arası. Ya haftanın 4 günü kesin direkt eve geliyordum zaten. Eve gelip biraz dinlendikten sonra 5-6 saat çalışıyordum masanın başında. Yani masayı başını sordunuz, 5-6 saat duruyordum yani hafta içi okuldaki çalıştıklarımın üstüne. Öğle arası da çalıştığımız oluyordu. Hocalarla birebirlerimiz oluyordu. Öğle arası gereken konuları anlatanlar oluyordu. Böyle ilerliyordu pandemi gelmeden önce. Hafta sonunda ya arkadaş topluluğumla dışarı çıkıyordum ya da birkaç arkadaşlarımla normal çıkıyordum dışarı. Kahve içiyorduk, oturuyorduk, bazen geziyorduk yani değişiyordu. Devamında yine ders çalışıyordum hafta sonunda.
Peki şimdi sen bu tempoyla çalışmaya devam ederken birdenbire pandemi patlıyor. Sokağa çıkma yasakları geliyor. İşte konular çıkarılıyor, sınav ileri alınıyor, tekrar geri alınıyor. Şimdi bu dönemdeki duygu ve düşüncelerin neydi? Bir de bu seni nasıl etkiledi? Pozitif veya negatif anlamda neler yaşadın? Bir anlatır mısın bize onu?
Ya konuların çıkarılmasına ilk hafta cidden üzüldüm bayağı. Çünkü Ocak ortasında integralim bitmişti. Kaç aydır limit türevi zaten iyice masterlamışım. İntegralim de en üst seviyeye gelmek üzere yani. Apotemiyi bitirmek üzereydim konular çıkarıldığında. Bayağı moralim bozdu aslında. Ama çok kısa süreliğine moralim bozdu. Çünkü kalanında da iyiyim ben. Bir şey değişmeyecek yani sınavda. Yine ben onlarda da yapacağım. Tamamen tüm konuları en üst seviyeye çıkarmış oldum yani. TYT'deki iyi olduğum ama en iyi seviyeye çıkaramadım konuları bitirmiş oldum bu sayede ben aslında. Moralimi o yüzden çok fazla etkilemedi. Bir haftalığına birazcık moral düşüklüğü yaşadım ama devamında çok iyi çalıştım yani.
Çok iyi çalıştın. Yani bir git gel oldu ama çabuk toparladım, ayağa kalktım diyorsun. Peki deneme sıklığın neydi?
Hemen toparladım yani.
Aynen, deneme sıklığın neydi İbrahim? Ne kadar sıklıkla deneme yaptın?
Deneme sıklığım.
Dönem dönem ya mesela hani pandemiye kadar okul yapıyor muydu?
Siz Şubat ayında şöyle bir şey demiştiniz yani.
Sen evde yapıyor muydun?
Tamam.
Pandemide kaç tane yaptın?
Okul haftada ilk başlarda bir yapıyordu. Sonra bir ay geçti, 1,5 ay geçti. Haftada ikiye çıktı işte. Bir tane hafta içi TYT oluyoruz mesela. Hafta sonu genel, Türkiye geneli bir deneme varsa onu yapıyorduk ya da ayt denemesi oluyorduk. Haftada 3 olduğu zamanlar oluyordu işte. Türkiye geneli varsa TYT'si bir gün, AYT'si bir gün ve ayrıca normal sınavımız oluyordu. Okulda haftada 2 oluyordu yani. Devamında işte Şubat ayı geldi. Siz bölüm denemelerine geçmemizi falan söylüyordunuz o sıralar.
Hatta kondisyon denemeleri vardı. Saat 11'den 12'ye kadar olanlar.
Evet.
Tam yorulduğumuz sıra <laughs> oturup çalışmamız gerekenler.
Evet.
O zaman işte ben onları inceledim. Kendi koçum vardı bu arada. Okuldaki bir öğretmenim 11'de bana koçluk yapmıştı. Engin hocama teşekkür ederim bu arada her şey için tekrardan.
Selam olsun hocamıza. Evet.
Programa ben bunu eklemeyi istedim. Ya sizin anlattıklarınızla onun düşündüklerini harmanlayarak ilerliyorduk aslında. Yani birkaç tane daha hocadan ilham alıyorduk.
Hı hı.
Ekleyelim dedim ben yani. Yorulduğumda en azından kondisyonum güçlenir, Türkçe'de güçlenirim. Matematikte hala zaman yetiştiremiyordum, onlar düzelir diye düşündük. İşte yorulduktan sonra Şubat ayında 11'e kadar çalışıyordum konuları, test kitaplarını hallediyordum. Mesela oturuyordum, Türkçem 30-35 dakika sürüyordu. Üstüne 1-2 sosyal denemesi atıyordum sizin kondisyon denemelerine oturup çözüyordum yani böyle. Bir günde mesela matematik çözüyordum. TYT matematik bitiyordu. Üstüne zamanım kalırsa fen çözüyordum. Ya da ayrıca 4 tane sosyalle fen çözdüğüm bir gün oluyordu mesela. Böyle kondisyon denemelerinde ilerliyordum. Devamında netlerim çok yükselmeye başladı. Artık Mart ayının ilk haftasında ve Şubat ayının son haftasında ya 100'ün altına düşmemiştim hemen hemen yani. 3-4 deneme olduk.
Yani demek Bekir Hoca bir şey biliyor demek.
TYT'm hep öyle geliyordu.
<laughs> Ondan sonra 100'ün altına düşmüyor. Netler yükseldi, iyi gidiyor.
Ondan sonra Özdebir'e girdik, TÖDER'e girdik. İşte zaten hep ilk yüzde geliyor. İlk 50'de de gelmeye başladı öyle olunca TÖDER'le Özdebir'im. İyice keyfim yerine geldi. Tabii o hafta denk geldi tam pandemide. Moralimiz bir haftalığına azalması. Ama devamında artık yani tüm konularım tam zaten kaynaklarda bitirmediğimiz kaynak doğru dürüst kalmadı. Madem dedim fasikülleri çözeyim, her şeyim tamamen artık hiç eksiğim kalmasın. Pandemide fasikül toplamaya başladım durmadan. Sonuç derecenin, acilin, apotemin ikileri zaten bitirmiştim. Tersten başladım gibi oldu aslında. Apotemiyi bitirip sonradan acille sonuç dereceye geçtim ama.
<laughs>
Ama onlar da çok etkili kaynaklar oldu benim için. Devamında da son 70-80 günde her gün TYT çözmüşümdür yani. AYT'lerde hemen hemen 50-60 gün kala, tam hatırlamıyorum şu an yanlış olmasın ama o civardı yani. Her gün çözmeye başlamıştım. TYT, AYT çözmüş oldum yani. Ayrıca bölüm denemesi de devam ediyordu o günlerde.
Anladım. Gayet iyi bir tempon varmış. Yani hiç böyle hani boş geçmemiş. Var gücünle hani artık ben her şeyi çözdüm. Şunu da çözeyim, bunu da çözeyim. Hiçbir şey kalmasın. Bunlar güzel şeyler ve herkesin yapabileceği şeyler değil. Peki İbrahim, kaynak önerir misin bize? Hani çözdüklerini istemiyorum. Yani her şey, bir sürü şey çözmüşsün belli ki. Beğendiklerini yani sen de iz bırakan, bunu çok beğendim dediklerini istiyorum.
Ya acilin fasikülleri kesinlikle matematik için olmazsa olmaz bence. Çok iyi yorum katıyor sorular yani. Çok farklı yerlerden soru çözümleri oluyor. Her türlü şey öğreniliyor yani acilin fasiküllerine. Bence kesinlikle gerekiyor sınav öğrencisi için. Matematikten devam ederiz zaten. Edebiyata geçeyim. 3-4-5'in kaynağı çok güzel bir kaynaktı. Dönem ortasında çıkardılar zaten o edebiyat kitabını. Çok güzel bir kitaptı. Esen'in bir tane tarih soru bankası vardı. Ya yanlış sorular falan vardı ama bence soruların kalitesi güzeldi yani. O yüzden hakkını yemeyelim onun da.
Coğrafya için okyanus olabilir. Çok fazla coğrafya çözmediğim için net emin olamadım yani. Net bir şey söyleyemiyorum size.
Anladım. Hı.
Başka, ya matematik için devamında sonuç derecenin fasikülleri, ya derece öğrenciler için kesin gereken fasiküller zaten bunlar. Sadece kaynak çözmek yetmiyor derece için.
Aynen.
Devamında sonuç derecenin AYT matematik denemeleri, bunlar çok güzel denemelerdi. Bunlar geliyor şu anlık aklıma.
İbrahim, şimdi sana şunu sormak istiyorum. Yani sen hani çok normal bir şey gibi anlatıyorsun bunu da bugün sabah başarı hikayesi çekerken bir arkadaşına daha söyledim bunu. Ya o kadar normal anlatıyor ki her şeyi. Yani hani sanki yani zaten böyle oluyormuş gibi falan geliyor da öyle değil yani. Senin yaptığın şey müthiş bir sonuç almışsın. Yani şuradan baktığımız zaman yani söyleyecek bir şey yok. Yani AYT'de bir tane tarih yanlışı var. TYT'de 101,5 bir eşit ağırlık öğrencisi, müthiş netler bunlar. Bunu yapmanda en çok katkısı olan çalışma neydi? Onu öğrenmek istiyorum. Ya da hani gerçekten üst düzey derece isteyen, ilk 100, ilk 1000 hedefleyen arkadaşların için ne önerirsin? Bunu istiyorum senden.
Ya kesinlikle matematiği çok iyi bitirecekler yani. Başka yolu yok bunun. TYT matematik zaten çok zor bir bölüm yani.
Evet.
Çok zaman gerekiyor. Durmadan üzerine çalışmak gerekiyor. Asla bırakmamak lazım. Problemlere iyi çalışmaları lazım. Problemden hiç bahsetmedik bu arada şu ana kadar. Çünkü ben ikinci dönem çok problem çözmedim. İlk dönem problemden çözmem gereken kaynakları çözdüm. İkinci dönem denemelerden gittiğim için zaten denemelerin içinde 10-15 tane problem var. Oradaki direkt güzel sorularla karşılaştım. Bundan dolayı hallettim ben problemimi aslında. Probleme iyi çalışmaları lazım yani derece isteyen bir eşit ağırlıkçının kesinlikle. Ya fen önerebilir miyim? Emin değilim. Çünkü her şeyleri tamsa fen kesinlikle gerekiyor ama edebiyat, tarih, coğrafya tam değilse fenin bir anlamı yok yani. AYT'den net kaçırdıktan sonra gidip TYT'de istediği kadar yapsın.
Aynen öyle. Yani AYT'deki alan dersleri tam oturmadan ya da istediğim kıvama gelmeden oturup fen çalışmak bence çok nafile bir çaba. Çünkü hani AYT'de dediğin gibi yani bir net neleri değiştiriyor, nelere mal oluyor, onlara iyi bakmak lazım. Bu şekilde ilerledim. Peki bu süreçte senin hani en kötü anın neydi mesela? Yani hiç umutsuzluğa kapıldığın oldu mu mesela? Hani üst düzey derece bekliyorsun. Artık gözünü hani koça diktin. Diyorsun ki iyi bir derece yapacağım, ilk yüz yapacağım. Bazen şey oldu mu yani ya olmaz galiba herhalde böyle giderse olmayacak diye düşündüğün zamanlar oldu mu hiç?
Aslında hayır. Kendime güveniyordum hocam ben ciddi ciddi. Ya yapabileceğime inanıyordum. Yani çalışıyorum çünkü. Ya 9-10'da çalışmadım. Benden olmaz diye düşünüyordum. Yani 5000 yaparsam aslında hedefim oydu ama yaparsam çok iyi gibi geliyordu gözüme. Ama ya çalıştıkça yapabildiğimi anlayınca daha çok çalışınca kesin yaparım diyordum yani.
Kesin yaparım diyorum. Yani,
Sınav anına odaklıydım sonuçta. Sınav benzeri bir sürü denemeye girdim. Sınava yakın tüm denemeleri çözdüm. Hatta sınavları da çözdük sonuçta.
aynen.
Çıkmış soruların hepsini bitirdik hemen hemen.
Peki niye Koç Üniversitesi? Onu bir alalım senden.
Niye Koç Üniversitesi? Ben 11. sınıfta gezmeye gittim İstanbul'a, okulumuzun gezisi vardı. Koç Üniversitesi'ne götürdüler. Ama o zamanlar Koç Üniversitesi'nden tam haberdar değilim. İşte o 2000-3000 bandına düşündüğüm sıralar tam dedim ya az önce de.
Ha.
Boğaziçi'ni düşünüyorum yani o yüzden. Koç Üniversitesi'nin yok sonuçta 2000-3000'de %100'lük bir bölümü. İşte burası ne falan diye düşünüyorum böyle. Boğaziçi varken ne yapacağım burayı?
Ha.
Bu haldeydim. Sonra 12'ye geçerken Koç'un farkına varınca ya eğitmenleri çok üst düzey kişiler. Hepsi çok üst düzey yerlerden gelmişler. Çok iyi eğitimler almışlar. Rektörümüz de aynı şekilde Stanford Üniversitesi'nde yıllarca eğitmenlik yapmış, profesör kendisi de. Tüm öğretmenlerimiz özellikle kendi fakültemdeki iktisadi ve idari birimlerdeki çok üst düzey kişiler. Kendimi çok iyi geliştirebileceğimi düşündüm. Kendime çok iyi networkler edinebileceğimi düşündüm. Ki haklı olduğumu görüyorum şu anda yani. Hazırlıktayım şu an ama o halde bile şu an çok iyi networkler ediniyorum cidden her bakımdan. Her yerde işime yarayabilecek, beraber iş yapabileceğim bir sürü insan var.
Bunu hep söylüyorum. Yani geçenlerde yine bir arkadaşımla başarı hikayesi çekerken o da aynı şeyleri dile getirdi. Yani Koç elektronik kazanan sevgili Emre aynı şeyleri söyledi. Birebir yani çok iyi bir network edineceğimi düşünüyordum ve şu an gerçekten bunu görüyorum. Bu da beni çok mutlu ediyor demişti. Umarım hep mutlu olursunuz İbrahim. Umarım bu mutluluk ve başarı ve sağlık da getirir.
Teşekkür ederim hocam siz de.
Gerçekten tebrik ediyorum. Ben eşit ağırlıkta hani ya ilk yüz yapan pek çok öğrenciyle konuştum ama hani senin gibisini ilk defa görüyorum. Yani bir dakikada 7 edebiyat sorusu, bunu hiç unutmayacağım. Bunu hep söyleyeceğim yani. Bu artık <laughs> kanalda kullanacağım bir motto olabilir benim için.
Çok sevindim bunun için.
Umarım görüşmek de kısmet olur. Çok teşekkür ediyorum katıldığın için, bu başarı hikayesini bizimle paylaştığın için. Hepinize sağlıklı ve başarılı günler diliyorum.
Umarım hocam ki.
Hoşça kalın arkadaşlar.